Diyabetin karanlık kaderi bugün aydınlık bir geleceğe dönüşüyor. Eskiden tip 2 diyabet bir kaderdi. Kader sandığımız şey bugün bilimin en büyük zaferlerinden biri haline geldi. Geçmişte tedavi sadece şekeri düşürmekten ibaretti. Bugün tedavi demek tüm metabolizmayı yeniden dizayn etmek demek. Eskiden insülin tek umuttu. Bugün elimizde devrim niteliğinde ilaçlar var. Artık sadece şekeri değil, kalbi, böbrekleri ve karaciğeri birlikte koruyoruz. Diyabet tedavisi sadece bir rakam düzeltme değil, metabolik sağlığı yeniden inşa etme sanatı. Kilo kaybı, egzersiz, doğru beslenme ve doğru ilaçlar bir araya geldiğinde artık mucizeler değil, bilimin zaferleri ortaya çıkıyor. Diyabet tedavisinde bu tarihsel yolculuğu sağlıklı ve parlak bir geleceğe taşımak için sizleri Atlas Üniversitesi Diyabet Araştırmaları Merkezi DİMER'e bekliyoruz.